Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere charm nasıl yapılır bunu göstereceğim. İtemEdit ve İtemTag pluginleri ile arkadaşlar çok güzel bir tanıtım yaptım. Hemen izleyelim. Şimdi arkadaşlar charm nasıl yapılır ona geçelim. İtemTag ve İtemEdit pluginleri gerekli arkadaşlar. Toplam iki tane plugin olsun yeter. Başka bir plugin'e gerek yok. Ekstradan itemin işte adını falan da değiştirebilirsiniz İtemEdit ile. Şimdi arkadaşlar can charm'ı nasıl yapılır onu gösterelim. Mesela bir tane sete can verelim. Şuradan şöyle setlerimiz neredeydi? He, burada setler. Zincir setimizi alalım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi normal Survivor'a geçeyim. Benim 20 kalbim var işte. Canımın üstünde gözüküyor mu? Gözükmüyor. 20 10 tane kalbim var. Bir kalp zaten 20 can yapıyor. Pardon, 10 kalp 20 can yapıyor. Şimdi arkadaşlar biz bunu kaç kalbe çıkaralım? 38 kalbe çıkaralım. Yani bir tane kask mesela ya 4 parça setimiz. Bir parça 2 kalp verecek öyle. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Can charm'ı yapıyoruz. Efektsiz bu arada can charm'ı. Efektliyle olursa bug'a giriyor. Ne bileyim ikisini bir giydiğiniz zaman bug'a falan giriyor. Ama attribute ile basarsanız, yani efektsiz yaparsanız hiçbir sıkıntı olmuyor. Elimizde tutuyoruz arkadaşlar itemi. Tuttuktan sonra it attribute pardon. İtemEdit ile yapıyorduk attribute'u. i'ye attribute add add dedikten sonra arkadaşlar burada max health diyoruz. Ardından arkadaşlar buraya 1 yazarsanız yarım kalp, 2 yazarsanız tam kalp verir. Ben mesela kaç kalp yapacaktım? Toplam bir parça 2 kalp verecekti. Yani ben buraya 4 yazıyorum. 4 yazınca 2 kalp verecek. ADD number diyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar işte sağ elde mi versin, işte göğüsteyken mi versin, kafadayken mi versin, o olay burada. Head diyoruz. Kafadayken verecek. Hemen giyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki kalbimizi verdi. Hepsine bu komutu girelim. Diğerlerine de girelim. Hepsini giyelim. Aa pardon arkadaşlar, hepsine aynı şeyi girdik. Ben de neden olmadı dedim. Buradan şey yapmayı unuttum. Göğüslük mesela göğüslüğe chest dedik. Ondan sonra buraya geldik. Buna da ne diyorduk? Legs diyorduk. Pantolon alanındayken can verecek yani. Buraya geliyoruz. Buna da feet diyoruz arkadaşlar. Ayaktayken verecek. Şimdi giyelim. Aynen arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fazladan 8 kalp daha verdi yani. Mesela göğüslüğü çıkaralım. 6 kalbe düştü. Ayakkabıyı çıkaralım. 4 kalbe düştü. Böyle oluyor arkadaşlar. Bir tane de normal gap yerse toplam 40 kalbi olur adamın. Şimdi arkadaşlar efektli charm nasıl yapılır ona geçelim. Şöyle şunları sileyim. He, bu arada sol elimizdeyken nasıl verir onu da göstereyim can charm'ı.
Bir tane ne alayım ya şuradan, saçma sapan bir şey almayayım. Topuz aldım mesela. Görüz. Buradan arkadaşlar i'ye yazıyoruz. Attribute'la yazıyoruz. ADD Max Health gene. Buradan arkadaşlar kaç kalp versin mesela, bu charm diyelim, can charm'ı. Bu 5 kalp versin. Toplam yo 5 yaptık. Toplam 2,5 kalp verecek. 5 can veriyor yani. ADD number dedik. Ondan sonra arkadaşlar burada off hand diyoruz. Hand dersek ana elimiz. Hand ana elimiz oluyor. Buradan off hands dersek diğer elimiz oluyor. Mesela siz sol eli kullanıyorsunuz. Sağ eldeyken verir işte. O mantık. Dedik arkadaşlar. Böyle geri Survivor'a geçtik. Aldık elimize. Görmüş olduğunuz gibi altı mı yaptım ben? He, bu şu en sondaki yarım kalp olacak arkadaşlar. Bir kendime heal vereyim hatta. OP mi yok bende, ne var? OP yok sanırım. Bir OP vereyim kendime. OP olmadan nasıl yapıyorum lan? OP var da neden olmuyor bu? Allah Allah. Heal basamıyor. Gerçi Essentials yok. Herhalde ondan kaynaklı. Sadece 2-3 tane 2 tane plugin yükledim. Gerekli olan pluginleri yükledim. Şöyle yiyeyim arkadaşlar. Hemen canımızda olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar o son kalp tam kalp olmuyor. Yani toplam 2,5 kalp veriyor. Çünkü biz 5 yapmıştık. Hemen şöyle komutu da göstereyim. 5 yapmıştık. 6 yapsaydık tam kalp olurdu. Efektli charm arkadaşlar item tag plugin ile yapılıyor. Hemen elimize bir tane bir şey alalım. Mesela ne alalım? Şuradan kemik tozunu aldık. Hatta ateş topu alalım. Daha havalı duruyor. Arkadaşlar item tag'ın kendi menüsü var. Plugin'i diyorum. Hemen chat'e geliyoruz arkadaşlar. It effect yazıyoruz. It effect yazdıktan sonra da arkadaşlar elimizde şey olması lazım bu arada. Item'in tutmamız lazım. Enter'lıyoruz. Gene aynı muhabbet var arkadaşlar. Burada işte kafadayken versin falan filan var. Şu enabled yanında true yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi sarıyda. Bunu false yaparsanız kafadayken vermez. O mantık bu. Mesela hand yaptık. Hatta şöyle yapayım. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane efekt var. Kapattım. Ana elimde şu an item. Ana elimdeyken vermiyor. O muhabbet gene. Ben mesela şöyle birkaç tane şey vereyim kendime. Pozisyon da verelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tüm efektler var burada. Bunlar efektle yapılıyor arkadaşlar. Bu arada buradan can charm'ı da yapılıyor ama sadece bu 2-2 kalpler arttırıyor. Yani öyle bir kalp artmaz, yarım kalp artmaz. 2-2 2-2 artar. Bu da kötü bir şey arkadaşlar. Yani 2-2 artması. 2, 4, 6, 8, 10 diye böyle gidiyor. Yani bu kötü bir şey. Ve sadece bir tane iteme yapabiliyorsunuz. Mesela pantolonu yaparsanız kaskı yapamazsınız. Çünkü efektle verilen bir can bu. Ama Artrop'la basarsanız o yani özelliğini özellik olarak ekliyor. Efekt olarak eklemiyor o iteme. Böyle arkadaşlar, yani zaten bu menüyü size çok göstermeme gerek yok. Menü zaten çok kolay bir şekilde hepsi var.
Yani buradan açacaksınız. Eğer sadece diğer elinizdeyken vermesini istiyorsanız böyle hepsini kapatacaksınız. Ana eli de kapattım. Şu an görmüş olduğunuz gibi hiçbir efekt falan yok. Ana diğer elimi aldım. Diğer elimi aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi tüm efektler geldi. Bu şekilde de arkadaşlar charm'ı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere charm nasıl yapılır onu gösterdim. Elimden geldiğince arkadaşlar video çekmeye çalışıyorum. Discord sunucumuza da gelirseniz zaten daha detaylı bir şekilde sizlere yardım edebilirim. Aktif bir şekilde destek sağlıyorum Discord'da elimden geldiğince. İşe gittiğim için arkadaşlar çok editle falan uğraşasım gelmiyor. Böyle videoları da zaten çok hızlı bir şekilde çekip yayınlamaya çalışıyorum. Sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Bilgilenmenizi istiyorum. Yani yardımsever de biriyim. Discord sunucumuza gelirseniz A'dan Z'ye yardım etmeye çalışırım elimden geldiğince. Hoşçakalın, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoların devamı için bu şart bu arada.